Bayern bölgesinin en büyük, herkesin girmek istediği bir yer ama benim elime geçti bir Türk olarak ki herkes de imrenir. Bu Türk nasıl yapıyor burayı diye. bin dokuz yüz seksen dört yılında buraya geldiğimde hiç kimse yoktu, tanıdığım kimse yoktu. Yalnızca teyzem vardı. on sekiz yaşındaydım, yalnızdım, çalışmak zorundaydım. Yani beni motive eden şey özellikle annem ve babama benim ne yapabileceğimi kanıtlayabilmek için azimle çalıştım, çalıştım, çalıştım. Kendime bir hedef seçtim. Bu hedefe ulaşabilmek için çalıştım. Eğer bir yere gelmek istiyorsanız risk almak zorundasınız. Almazsanız hep aynı yerinde kalırsınız. Risk alacaksınız ki hedefinize ulaşabilirsiniz. Hatasız kul olmaz. Hata yapmadan da başarı elde edemezsiniz. İnanın bana. Hata yapacaksınız ki başarı elde edebilirsiniz. Ve gençlerimize de diyorum, hayal kurun ama hayallerinizde boğulmayın.